Einstein'ın beyni gerçekten farklı mıydı? Bu soru, bin dokuz yüz elli beşte Einstein'ın ölümünden sonra başlayan sıra dışı bir hikayenin merkezinde yer alıyor. Otopsiyi yapan Doktor Thomas Harvey, Einstein'ın beynini ailesine danışmadan aldı. Daha sonra ise Einstein'ın oğlu Hans Albert durumu öğrenince bilimsel araştırma şartıyla buna onay verdi. Harvey yıllarca bu beyni sakladı, parçalara ayırdı ve dünyanın dört bir yanındaki bilim insanlarına incelemesi için gönderdi. Araştırmalar, Einstein'ın beyninde özellikle matematiksel düşünmeden sorumlu parietal lobun sıradan insanlardan farklı bir yapıya sahip olduğunu gösterdi. Kıvrımlar daha karmaşıktı ve nöronları destekleyen glial hücrelerin oranı normalden yüksekti. Bu bulgular, beyninin bilgi işleme kapasitesinin farklı bir düzeyde çalışmış olabileceğini düşündürdü. Bugün Einstein'ın beyninin parçaları A B D'deki National Museum of Health and Medicine ve Mütter Museum gibi yerlerde korunuyor. Hem halk hem bilim dünyası hala bu eşsiz organı merakla inceliyor. Bilimle ilgili bu tarz kısa hikayeleri seviyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Bu sayede yeni içerikler daha fazla kişiye ulaşabiliyor.